Unutmayın. Karadeniz'den günaydın güzel ülkemin güzel insanları. Hepimize sağlıklı, sıhhatli, musmutlu, bolluk ve bereket içinde güzel günler diliyorum. Bugün sizlerle beraber bahçemizden toplayıp organik çilekle çilek reçeli yapacağız. Beğenirseniz abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Evet, organik çileklerimizi çilek bahçemizden toplayacağız. Ondan sonra birlikte güzel bir reçel yapacağız inşallah. Evet. Şöyle kopartıyoruz. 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 Şurada bir tane küçük var. Bu reçellerde en küçük güzeli, en lezzetlisi küçük çilekler oluyor. Bir tane de şurada var şöyle. Şuraya topladık. Şimdi bahçemizi geziyoruz. Evet, burada böyle güzel bir çileğimiz var ama biraz daha olmamış. Biraz daha beklemesi gerekiyor. Size güzel bir lezzetli bir şekilde çilek reçeli yapacağım. Şimdi daha önceki günlerde toplamış olduğum, böyle parça parça toplamış olduğum çileklerimi derin dondurucuya koymuştum. Onları çıkartacağız. Hep beraber birleştireceğiz. Yaklaşık işte 1 kilo kadar civarında reçelimiz olur. Hem size reçel yapmayı öğretmiş olurum, göstermiş olurum. Hem de reçelimi yapmış olurum. Evet, çileklerimizi topladık şimdi bir araya. Şöyle diğer kaplarda görmüş olduklarınız, benim daha önce toplamış olduğum, derin dondurucuda muhafaza ettiğim çileklerim. Şimdi hepsini birleştireceğim. Bir tencerede kaynatıp güzel bir çilek yapacağım inşallah. Şöyle bunları tek tek açalım. Poşetlerinden çıkarttık. Şimdi güzel bir kapta, bir plastik kapta güzelce yıkayacağız. Buzları tamamen açılacak. O yapraklarını da yolacağız. Ondan sonra güzel bir şekilde işlemimize devam edeceğiz. Evet, şöyle leğenimize güzelce suyu doldurduk. Şimdi böyle güzelce Yapraklarını, fazlalık gereksiz yapraklarını kopartıp temiz bir şekilde kovanın içine, leğenin içine bırakıyoruz. Şimdi yavaş yavaş böyle ben hepsini tek tek ayıklayacağım inşallah. Şöyle yoluyoruz, atıyoruz. Şimdi geri kalanı da yolalım. Kopartalım. Evet. Şöyle görmüş olduğunuz çileklerimizin sapını kopartıp atıyoruz. Yıkanması için leğenin içine koyuyoruz. Saplarından ayrılmış hallerini görüyorsunuz. Çileklerimizi en az <clears throat> 3-4 sefer yıkayacağız. Hiç kum tanesi kalmaması lazım. Evet. Şöyle güzelce bol suyla yıkıyoruz. Evet, şöyle yıkamaktaki amacı görüyorsunuz. Dibinde kalan kumlar, tozlar. Ne kadar çok yıkarsak o kadar temiz olur. En az 3-4 sefer yıkayalım. Evet, şöyle 4 sefer yıkamış olduğumuz çileğimizi süzgecimize alıyoruz. İyice yıkadık, tertemiz oldu. Reçelimizi yapacağımız şöyle bir alüminyum tenceremiz var. Yaklaşık 3 kiloluk meyve ile beraber bunda reçel yapılabiliyor. Biz 2 kilo, 1 kilo civarında, tahminen 1 kilo civarında çileğimizi şöyle içine boşaltıyoruz. Şimdi bunların büyük ebatlı olanlarını 3'e 4'e böleceğim. Ondan sonra şeker ilave edip biraz şekerde bekletip daha sonra ocağın üzerine koyacağım. Evet, şimdi ocağımızın üzerine, ocağımızın şöyle altını yaktık. Tenceremizi koyduk. Yavaş yavaş kaynamaya başlasın. Koyulaşma durumuna göre ocaktan alacağız. Tabi bu arada biraz sonra kaynamaya başladıktan sonra limon da ekleyeceğim. Bunları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar, geldik limon faslımıza. Şöyle bol sulu yarım limonu sıkıyoruz. Reçelimizin içine koyacağız. Kısa sürede tüketileceği için bu kadar limon yeterli. Kafi. Uzun süre kalacaksa limon miktarını arttırabilirsiniz. Normalde 2 kilo çileğe bir limon çok rahatlıkla yetiyor. Yani bir kış muhafaza edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, reçelimiz kaynamaya başladı. Şimdi reçelimizin içine yarım limonumuzu, kaynayan reçelimizin içine yarım limonumuzu, limon suyunu katıyoruz.
Karıştırıyoruz. Kaynadıkça da daha iyi karışacak. Evet. Mis gibi çilek kokusu, çilek aromasını, kokusunu almaya başladık. %100 başından beri seyrediyorsunuz. %100 organik çilek reçeli. Hafif ateşte yaklaşık 1 saat civarında kaynayacak. Koyulaştığında arada böyle tabağımızla, kaşığımızla beraber tabağımıza alıyoruz. Şöyle bir süre tabağımızda bekletiyoruz. Soğuduktan sonra biraz soğumasını bekleyip kıvamına bakıyoruz. Olduysa ocağımızı kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kontrol ediyoruz koyuluğunu. Evet, görmüş olduğunuz gibi reçelimiz tam kıvamında. Artık ocağı kapatıp soğumasını bekleyip daha sonra kavanozlara alabiliriz. Evet arkadaşlar, son olarak şöyle reçelimizin kıvamını kontrol ediyoruz. Sonra şöyle şöyle ağzımıza atıyoruz. Evet. Reçelimizi kavanoza koymaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, reçelimiz kavanoza koyulmuştur.